Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bilişim ve teknoloji kategorimizdeki enlere bir bakış atacağız arkadaşlar. En diptekiler, en cazipler, en riskliler şeklinde bir ayrışım yapmaya çalışacağız hisselerimiz arasında. Başlamadan önce de yasal uyarıda bulunalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hisselerimiz karşımızda. Kaç adet hisse var? iki, dört, altı, sekiz, on desek yirmi, otuz, otuza yakın hisse var sanırım. Bu hisseleri e, son gün yapmış oldukları e, düşüşlere göre sırala-, sıralayabiliriz. R S I seviyesine göre sıralayabiliriz veya fiili dolaşımdaki lot sayılarına göre bir sıralamaya koyabiliriz. E, bunun haricinde e, son haftadaki e, kayıplarına veya kazançlarına göre veya son bir ay ya da son bir yıl içerisindeki durumlarına göre sıraya koyabiliriz arkadaşlar. İsterseniz öncelikle son bir yıla bir bakalım. Son bir yılda e, sıraya koyduğumuz zaman en çok eksiye düşmüş olan hissemizin adı Reeder arkadaşlar. Reeder'ı biliyorsunuz. Reeder'a herkes farklı farklı rakamlarda ne yaptı? Takıldı. E, içeride kaldı. Hissemiz normalde seksenlere kadar çıkmış. Kimileri nerede giriyor arkadaşlar hisseye? Kimileri otuz yedide, kimileri ellide, kimileri yetmişte, kimileri hatta seksende girişler yapmışlar. E, ve bu girişlerden sonra hissemiz her defasında daha da aşağıya düşmüş durumda arkadaşlar. Ve hisseyi sevenler, yani şimdi hisse sevmek kelimesi biraz yanlış bir şey aslında. E, ama maalesef e, insanlar, küçük yatırımcı özellikle hisseyle kendisi arasında bir bağ kuruyor. O bağdan dolayı da hisse bu kadar düşmüş ya, bu hissenin düşebileceği en dip noktası burası diyor. kırk altı T L diyor örneğin. kırk altı T L'den artık tepki alacak, yukarıya uçup gidecek. Ben şimdi burada bir maliyet düşüreyim diyor veya ne yapıyor? Hissede değilse hisseye giriş yapıyor. Ama sonrası tekrar aşağıya, aşağıya, daha aşağıya, daha aşağıya gidiyoruz, daha aşağıya derken bitmiyor arkadaşlar. Ve dün, dün de en aşağı seviyeye gelmiş. Kademe anlamında en dip seviyeyi dün oluşturmuş. Yani sıkıntı devam ediyor. Bu hissemiz seksenlerden on T L'ye düştü diye, dokuz T L'ye düştü diye e, cazip olduğunu zannetmeyin. Yani her düşüş e, beraberinde cazipliği getirmez. Öncelikle bunu bir kavramakta fayda var arkadaşlar. Bu sadece Reeder için değil, bütün hisselerimiz için geçerli bir durum. Hisselere balıklama atlamayın. Hisselerin e, ne yapın arkadaşlar? En basitinden bilanço verilerine, zaten bilançoda satışını artırmış mı, karını artırmış mı, buna bile bakmanız aslında birçok şeyin cevabını size vermiş oluyor. Bunlara bakın. Eğer yüklü girecekseniz kap haberlerini de okuyun.
E, ondan sonra kararınızı verin. Şimdi sırada Inosa Teknoloji, kodumuz Intek. Intek de son bir yıl içerisinde sıkıntılı e, bir durumdaymış. Grafiğini açtık, baktık. Grafiği bize ne söyleyecek arkadaşlar? Son dönemlerin en dip seviyesi neymiş? üç yüz altmış ikiymiş. Onun altına zaten on gün önce düşmüşüz. on gün önce düştüğümüz seviyeye e, dün Cuma günü tekrardan düşmüş arkadaşlar. İran-İsrail gerilimiyle birlikte düşmüş. Fakat tekrar yukarıya doğru yönelme olmuş. Endeks ne kadar yukarı yönelirse bu hissemiz de ona göre yukarıya yönelmeye çalışıyor. E, endeks dört gün yeşil yaktığı zaman bu hissemiz iki üç gün ne yapmış? Yeşil yakmış. E, hissemiz bu grafik yapısından anladığımız üzere zaten direkt kendini belli ediyor. Fiili dolaşımdaki lot sayısı az olan bir hisse. Bundan ne mana çıkıyor? Bundan hissemiz bir anda kısa bir sürede e, çok büyük karlar sağlayabilecek ve kısa bir süre içerisinde de büyük zararlara uğratabilecek bir yapıya sahip. Yani tahtacısının işi bu tarz hisselerde kolaylaşıyor. Yani atıyorum Türk Hava Yolları'nda milyarlarla e, hisseyi indirip kaldırabiliyorsanız bu tarz hisselerde atıyorum rakamları milyonlarla bu sefer indirip kaldırabiliyorsunuz diyelim. E, ve hissemizin arkadaşlar biraz verilerine bakalım. Intek yazalım. Intek yazdığımız zaman karşımıza ne gelecek? Intek'ten kasıt Innosa Teknoloji. Buradan bir verileri çağırdık. Bir de şuradan verileri çağıralım. Yani hissemiz madem geçmişte beş on kat yükselebilmiş, tekrar yükselebilir mi, yükselemez mi? Buna bir bakalım isterseniz. Şimdi yıllık verilerde net dönem karı çok iyi. Satışlar çok iyi, brüt kar çok iyi. Esas faaliyet karı da iyi. Kayıplar var. Öz kaynaklarda sıkıntı var, finansal borçlar var. Genel yapı fena değil ama yani şu çeyreklik satışlardaki gidişat da çok güzel. Ama her zaman bir ama çıkıyor karşımıza. O da çeyreklik net kar. Bütün bu verilerin yanında en önemli gördüğümüz veri çeyreklik net kar arkadaşlar. Cebimizdeki paraya bakıyoruz. Cebimizdeki para artmış mı, azalmış mı? Yok olmuş arkadaşlar. Cep burada delinmiş. Ne var ne yok gitmiş. Ee, artı yüz altmış dört milyondan eksi kırk ikilere kırk üçlere bir düşüş var. İşte bu da bizi tepe taklak yapabiliyor. Tabii ki her düşüşün arkadaşlar neyi var? Ee, bir sınırı var. Düşebileceği bir sınır var. O sınır üç yüz altmış iki virgül yirmi de olabilir. üç yüz on sekiz de olabilir. Daha aşağısı da olabilir. Peki hocam nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bu hissemizin iki bin yirmi beşe birinci çeyrek bilançosu henüz gelmemiş. O bilançosu bir gelsin. Bir de o bilançoya bakalım arkadaşlar.
Bu bilanço, o bilanço şu kırmızıyı yok edebilirsek, tekrar maviye dönersek o zaman her şey biraz daha değişir. Şu finansal borçları azaltırsak, öz kaynakları yeşil yapabilirsek falan ne olacak? Bir şeyler e, daha güzel hale gelecek ve o zaman geçmişteki parlak günlerinin e, parlak günlerinde yaptıklarının benzerini yapabilecek. Yani şuradan eğer cetveli koyacak olursak daha net söyleyebilirim size. Sadece otuz gün içerisinde, bir ay içerisinde yüzde yüz yetmiş dört yükselebilmiş. Tamam, e, tahtacısı götürüyor yukarıya, eyvallah, ama tahtacısı da arkadaşlar hisselerimizin genelde böyle finansal verileri daha iyi olan hisseleri götürmeyi tercih ederler. Bundan dolayı bu hissemizin de biraz finansalının iyileşmeye ihtiyacı varmış dedik de çok üstünde durduk. yedi dakikayı geçmişiz. Şöyle bakalım arkadaşlar, e, iyi bir hisse var mı? MiA T K vardı. MiA T K Link hissesinin e, yani bir alt kuruluşu olan e, Link'in karıyla birlikte MiA T K'nın e, açıkladığı kar oranı da bayağı yüksekti. Bir miktar yükseldi derken e, sıkıntılara uğradı arkadaşlar. Devletle arasında ihale konusunda bir sıkıntı yaşandı. O sıkıntıyla çok değer kaybetti vesaire vesaire. Son bilançosu da kötü geldi. Ondan dolayı çok bir şey beklemiyoruz MiA T K'dan. Aztek'te geçmiş yıllarda çok iyi veriler sağladı ama son dönemdeki verileri maalesef iyi gelmediği için o da bir alıp başını yukarıya gidemedi. Aylık farka bakıyoruz. Eksi altmış dört diyor. Haftalıkta eksi altı, yıllıkta eksi kırk dört. Sıkıntılı oranlar. Teknosa desek, Teknosa arkadaşlar kendini maalesef bir türlü düzeltemiyor. Düzeltemediği halde de ne yapıyor? Bazen atraksiyonlar yapabiliyor. Şu iki tane tepeyi görüyorsunuz. E, fol yok, yumurta yokken bir anda hadi gidelim deyip yukarıya gidebiliyor. altmış beş günde yüzde altmış iki yükselebiliyor hissemiz veyahut daha da e, kısa vadede ne yapmış onu da bir söyleyelim. Kaç yapmış arkadaşlar? on dört gün içerisinde yüzde altmış altı da yükselmiş. Yani daha önce atıyorum üç ayda gittiği yere, iki ayda gittiği yere şimdi on dört günde gitmiş. Böyle durumları da oluyor. Hisselerimizin ne zaman ne yapacakları belli olmuyor. Yani öngörebileceğimiz şeyler var, öngöremeyeceğimiz şeyler var. Şimdi Teknosa'nın bir bakalım, e, üçer aylık periyotlarda acaba hisselerimiz neler yapmışlar diye bir aradan sonra. Evet, Teknosa'ya baktığımız zaman yıllıkta kıpkırmızı bir tablo. Özellikle net dönem karı yüzde yüzün de üstüne çıkmış. yüzde iki yüz zarar var arkadaşlar. Öz kaynaklar kırmızı, finansal borçlar yüzde yüz elli. Çeyrekliğe bakıyoruz. En çok önem verdiğimiz kısım üç, dört, beş, beş bilanço döneminde de kıpkırmızı durumda. Özellikle bir öncekine nazaran da daha da aşağıya gitmiş. Yani böyle bir yapıda e, çok da fazla bir şey beklememek gerekiyor arkadaşlar.
Şöyle bir bakalım ee, karşımıza ne çıkabilecek. Şöyle Matriks var. Matriks'te geçmiş yılların önemli zıplayan hisselerinden bir tanesi. Şu yapıyı görüyorsunuz. Dimdik bir dağ oluşturmuş. Ee, en son küçük çapta benzerini iki bin yirmi beş e, Mart ayının başında yapıyor arkadaşlar. Mart ayının başında ne yapmış hissemiz? yirmi sekiz günde yüzde elli bir yapmış. Daha sonra düşüşü görüyorsunuz. Yani bunun adı düzeltme değil arkadaşlar, çöküş. Ne ka-, ne kadar yükseldiyse o kadar aşağıya bir kere düşmüş, tekrar yükselmiş, yükselmeye başladığı yere tekrar düşüyor. Matriks'te durumlar nasılmış? Bir bakalım şöyle. Matriks'te e, bilanço verileri geldi. Ne gördük arkadaşlar? Aslında fena bir tablo yok karşımızda. E, fena bir tablo olmadığı için diğer verilerini de ne yapıyoruz? Çağırma e, ihtiyacı hissediyoruz. Şimdi çağırdık. Bakalım diğer verileri bize ne söyleyecek? Eğer burada da öz sermaye karlılığı falan gayet iyi durumdaysa yakın zamanda hissemizin yukarıya gitme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Öz sermaye karlılığı bizim minimum istediğimiz rakama gelmiş. Biz minimum yirmi beş istiyorduk. R S I seviyesi alım fırsatına çok yakın. E, otuza gelmiş olması daha hoş olurdu. otuza yakın. E, tek sıkıntı F K değeri on dört. Arkadaşlar ufak bir miktar da olsa biraz pahalılık mevcut. Yani hissemiz e, bundan dolayı bir miktar daha düşebilirse burada üç tane e, seviye vermişiz. Şu an hissemiz on sekiz elli beşte, aşağıda on yedi seksen beş, onun altında on yedi otuz bir, onun altında on altı altmış beş var. on altı altmış beşlere falan hissemiz dokunacak olursa çok güzel bir alım fırsatı bizlere sunabilir arkadaşlar. O zaman F K değerimiz de on rakamının altına düşebilir. E, bu anlamda e, hisse takip edilebilir arkadaşlar. Çünkü finansal verileri hani gayet iyi. E, ufak tefek biraz düşüşler olsa da e, genel yapı e, yerinde arkadaşlar. Bundan dolayı Matriks'te aslında bir caziplik var da diyebiliriz. Şöyle bakıyorum, Kafein var. Bir önceki bilançosu çok çok iyi gelmişti. Ondan dolayı çok kısa sürede e, yukarıya doğru ataklar yapıyordu. Ama şimdi bilançosu bir öncekine nazaran iyi gelmedi. İyi gelmediği için e, haddinden fazla çakıldı. Ama hissemizin bir kanal yapısı varmış kendine göre. Daha önce bir, iki, üç, dört, beş kere ne yapmış? Aynı yere dokunmuş ve yukarıya fırlamış. Birinci fırlamada yaptığı karı görüyorsunuz. İkinci fırlama, üçüncü fırlama derken şimdi dördüncüyü bekliyoruz. Dördüncüyü yapabilir mi? Hani ee, o eski halimden eser yok şimdi diyor ya. Hani eser var mı yok mu? O bizim için önemli. Biraz donma oldu. Tekrar grafiği kapatıp açalım arkadaşlar.
Şunu da kapattık. Grafiğimiz kapanırsa hemen devam edeceğiz. Evet. Şimdi kafeinin isterseniz vakit geçirmeden diğer verilerini de bir çağıralım. O veriler de hemen karşımıza gelsin. Bir yorum yapalım. Kafeinin bundan iki önceki bilançosu kötü geldiğinden dolayı arkadaşlar fazla düşmüştü. E şimdi baktık, görüyorsunuz dediğimiz gibi bir öncekinde uçmuş arkadaşlar. Son üç dönemin çok çok üstünde. E şimdi bu veri çeyreklik net kar böyle yüksek olunca e, grafiğe anında yansıyor. Ama işte böyle kırmızıyla devam edecek olursak iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançoya, o zaman da grafiğimiz ne oluyor arkadaşlar? Aşağıya maalesef böyle düşüveriyor. E, tekrar yükselir mi? Yani bu tarz grafiklerde arkadaşlar e, ben ne yapıyorum? Kırmızıyı gördüğüm zaman bir sonraki bilanço dönemine kadar o hisseden uzak duruyorum. E, bu benim kendi şahsi görüşüm. Ama şu var, yani grafiğini açtık baktık, bu grafik yukarıya çıkamaz diye bir şey yok arkadaşlar. Bu grafik bulunduğu yerden yukarıya bir anda tırmanabilir. Yukarıya tırmandığı zaman da gitmesini beklediğimiz seviye yüz kırk iki T L arkadaşlar. yüz kırk iki T L'ye hissemiz ulaşamaz mı? Elbette ulaşabilir. Ee, ama başka hisseler varken, e, en azından zarar açıklamamış başka hisseler varken e, burada beklemek yerine başka yerde beklemeyi tercih ederim. Dedik, geldik. Burada göze çarpan birkaç hisse var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Arena. Arena bilgisayarın grafiğini açtık. Çökmüş mü? Çökmüş arkadaşlar. Halen çökmeye devam mı ediyor? Evet, devam ediyor. Peki hissemizin bilançosuna bakıyoruz. Bilanço çökmeye değil, yükselmeye müsait bir bilanço. Niye böyle söyledik? Şundan dolayı net dönem karı eksi dokuz binden artı iki milyona çıkmış. Çünkü bu çeyreklikte arkadaşlar zıplamış hissemiz, bir e, serçe misali yukarıya baya baya sıçramış. Öz kaynaklar çok iyi durumda. Satışlarda e, bir artma olmasa da e, geçtiğimiz son üç dönemin daha üstünde bir e, rakamda. Yani her şey yerli yerinde duruyor. Şurada da bir sıkıntı yoksa hissemiz her an e, yükselişe başlayabilir.
Bir yükseliş serisine başlayabilir. Belki ardın sıra yukarıya da gidebilir. Grafiğine bakacağız. Geçmişte neler yapabildiğini göreceğiz. Şimdi hissemizde bir de şu var arkadaşlar. F K'sı bir nokta altmış altı olan hisse sayısı çok çok az. Yani F K'lar genelde beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamının üstünde oluyor. Ee, ve öz sermaye karlılığı yetmiş sekize ulaşmış hisse bulmak da çok zor arkadaşlar. Şimdi hem öz sermaye karlılığı çok yüksek, hem F K değeri çok düşük, hem R S I seviyesi tam alım fırsatı sunuyor. İşte bu üç tane, e, birleşim yaşı müsait olanlar için, e, Voltran'ı anımsatabilir sizlere. Google'dan tabii Voltran yazıp çizgi film bakabilirsiniz. Ee, aslında hissemizin verileri bizim için çok çok uygun. Yani buradaki bu kule gerçekten değerli bir kule. Buradaki rakamlarda üç tane rakam da çok değerli. Ee, çarpanlara baktığımız zaman P D bölü D D değeri de değerli. Bundan dolayı bu kadar düşmüş olmamız da değerli arkadaşlar. Bu kadar veri aynı anda toplanıyorsa o zaman bir cazibiyet durumu var demektir. Tabii ki ayrıca hissemizin kap haberlerinde detaylara da bakabilirsiniz. Ee, daha aşağıya düşebilir mi? Yani endeks düşerse bu da düşer. Endeks düşmediği takdirde artık yönünü yukarıya çevirme vakti gelmiştir hissemizin diye düşünüyoruz. Dedik, Arena'yı da ne yaptık? İncelemiş olduk. Şöyle bakıyorum. Hani bir Hitit bilgisayar var böyle en sağlamlardan. İşte logo var. Geçmişi parlak olanlardan. Logo ama çok yükselmiş. En yüksek olan hissemiz arkadaşlar yıllık verilerde en yükselen logoymuş. Geldik logoya baktık ama logo da son bilançosu da çok harika geldi. Zaten geçmişte bir yapısı var. iki bin yirmi üçün beşinci ayından bugüne kadar gelen. Alttaki çizgiye dokunuyor, yukarıdaki çizgiye gidiyor. Yukarıdaki çizgiye dokunuyor, alttaki çizgiye derken son birkaç haftadan beri nerede? Yukarıda geziyor arkadaşlar hissemiz. Eğer yukarıda gezmeyi bırakıp aşağıya yüz on dört yüz on beşlere düşebilirse işte o zaman bir alım fırsatı sunmuş olacak. Ee, yakın planda da bunu göremeyebiliriz. Biraz zaman geçmesi gerekecek sanırım. Yani logonun yıldızı parlamış. O zaman ne yapacağız? Biz logodan uzak kalacağız arkadaşlar. Yani Hitit bilgisayarın da yıldızı son dönemde biraz parlakmış. Ondan da uzak kalabilir miyiz? Ee, ondan uzak kalmaya gerek olmayabilir. Neden gerek olmayabilir? Logonun R S I seviyesi altmış altı, yani yetmişe yaklaştığı zaman satış zamanı geldi diyorduk. Hitit bilgisayarın ise R S I seviyesi otuz üç.
otuza geldiği zaman da alış fırsatı geldi diyorduk. Hemen Hitit bilgisayarın grafiğini açıp bakıyoruz. Hissemizin bir kanal yapısı var. Bu kanal iki bin yirmi dört beşinci aydan bugüne kadar geliyor. Bu kanalın içerisinde hissemiz yıllarca hareket ediyor. Ee, bir buçuk seneden beri hareket ediyor ve sonra son zamanlarda bu kanalın altına düşmüş. Yükselir mi arkadaşlar? Elbette şu an düştüğü yerde çok iyi. Hissemizde sadece farklı bir durum var. O farklı durum da şu arkadaşlar. Maalesef hissemizin e, F K değeri yüksek. E hocam F K değeri yüksekse niye açıyorsun? Açmayı ver. Bir cazipliği yok o zaman diyebilirsiniz. Ama ek bir ayrıntı var. O ayrıntı da neymiş? Hemen bakalım. O ayrıntı da şu arkadaşlar. F K değerimiz evet çok yüksek. otuz yedi hissemizi direkt pahalı kılıyor ve uzak durmamız gerekiyor. Ama şu çarpanlardan eski F K değerlerine baktığımız zaman hissemizin, şimdi şöyle aşağı iniyorum. iki bin yirmi ikide dört tane bilanço var. iki bin yirmi üçte dört bilanço, iki bin yirmi dört dört bilanço derken rakamlarımız kaçmış F K değerlerimiz? elli üç, yüz beş, seksen altı, altmış, kırk sekiz, elli beş, altmış beş, elli dört, elli dokuz, kırk üç, kırk yedi, elli beş, kırk yedi. Yani hep aynı yaklaşık değerlere sahipmiş hissemiz ki eskiye nazaran baktığımız zaman şu andaki F K'sı otuz yedi düşük bile sayılabilir. Peki grafik bize ne söylüyor? Grafik bize arkadaşlar her dönemde ne yapmış? O F K değerlerinin yüksekliğine rağmen hissemiz alıp başını yukarıya gidebilmiş. Nereden nereye gitmiş? otuz günde yüzde elli üç yapmış mesela. Veyahut kaç günde kaç yapıyor? yirmi yedi günde yüzde yirmi dokuz yapmış. Yine de yükselebilmeyi başarmış. E, kaliteli hisselerden bir tanesi arkadaşlar dedik. Onu da geçtik. Başka ne var? Burada mesela Fonet var arkadaşlar. Bilgi teknolojide bizim karşımıza Fonet çıkıyor. Fonet'in değerleri neymiş? R S I düşük, alım fırsatı yakın. Son bir sene içerisinde de yüzde eksi yirmi iki yapmışız. Çok primlenememiş bir hisse Fonet. Geçmişine baktığımız zaman uçan hisselerden bir tanesi kanat takmış, uçmuş. Nereye gitmiş arkadaşlar? elli günde yüzde yedi yüz otuz beş. Yani bir milyonunuzu sekiz yüz milyon, şey sekiz milyon yapmış geçmiş arkadaşlar. Çok kısa bir sürede. Bundan dolayı birçok kişi e, ya çok para kazanmış ya da çok para kaybetmiş. Çünkü zirveye çıktığınız zaman zirveden ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Düşüyorsunuz.
Yani her çıkışın bir inişi var. İnerken de taban, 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 taban. on gün taban yapıyor arkadaşlar. İlk gün, birinci gün o anda e, gördüyseniz, şanslıysanız hisseden çıkabilirsiniz ki kolay kolay da çıkmak istemezsiniz. Çünkü bu yükseklik biraz baş döndürücü. Çıkmamışsınız. Çıkmadığınız için de ne olmuş? Çakılmışsınız. Nereye kadar? Yükselişin yarısına kadar çakılmışsınız. Burada da bir yükselir gibi yapmış. Ondan sonra yine çıkmamışsınız derken tekrar bu sefer ne yapıyor? Dibin altında dipler, o dibinde altında başka bir dip oluşturmaya devam ediyor hissemiz. Şu andaki bulunduğu konuma bakacak olursak hissemizin bakalım ne durumda hissemiz. Bakacağız. Şimdi grafiği çok küçülttüğümüz zaman birçok da indikatör kullanınca arkadaşlar grafiği biraz donduruyor. Ee, hemen kapatacağız. Kapatabilirsek yeniden açacağız hissemizi. Ne demiştik? İsterseniz hissemizin e, önce bir tekrardan foneti bir açalım. R S I seviyesi iyi demiştik. Yıllıkta da kayıp var demiştik. Açtık. Şimdi son dönemdeki yükselişine bakalım. Yüzde kaç yükselmiş? yirmi günde yüzde kırk sekiz yükselmiş. Tabii böyle yükseliş gösterirken e, en yüksek seviyede on sekiz kırk altılarda bu hisseye girmiş çok fazla insan yine olabilir. Çünkü alıp başını yine e, Everest'e çıkacağını düşündürüyor yatırımcısına geçmişteki e, mazisinden dolayı arkadaşlar. Hissemizin hemen bir verilerini çağıralım. Son bilançosuna göre yapabileceklerini öngörmeye çalışalım. Foneti çağırdık. Yıllık kıpkırmızı. Çeyreğe geldik. Arkadaşlar kırmızıya dönmemiş ama dönmüş kadar olmuş. Yani son dört dönemin altında bir kar açıklamış. Bundan dolayı sıkıntı var mı? Evet, sıkıntı var. F K değeri bir miktar yüksek. Öz sermaye karlılığı hiç yoktan iyidir. Ama e, yani şimdi bu açıklamış olduğu kar hocam önceden fiyatlanmış olamaz mı? Evet, olabilir arkadaşlar. Bir anda da yukarı gidebilir hissemiz. Hani çok çok büyük bir sıkıntı yok. Nihayetinde on iki otuz üçe dün dokunmuş. Hissemiz yine nereye gidebilir? on sekiz buçuklara gidebilir. Ama on sekiz buçukların üstüne geçip geçmeme mevzusu biraz sisli arkadaşlar. Dedik kaç dakikayı geride bırakmışız? yirmi dört dakika geride kalmış. Bayağı uzatmışız olayı. Halen abone olmadıysanız o abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Biz bir hafta içerisinde altı yüze yakın hissenin trend takibini kategori bazlı yapıyoruz arkadaşlar. Yani e, bu hissem, bu videomuzda bilişim teknoloji ile alakalı evet bir e, ayrışım yapmaya çalıştık ama Bizim bu trend takibi başlıklı videolarımızda bunları tek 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 hepsini ne yapıyoruz? İnceliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun ve haftada bir kere de bir tamamlamaya çalışıyoruz bütün hisselerimizi. Bunun haricinde al sinyali verenler, sat sinyali verenler, grafiği cazip, lot sayısı az, ucuz hisseler tarzında, çok düşmüş olanlar tarzında içeriklerimiz de mevcut. Eğer bu kadar çok video fazla hocam tek bir videoda nokta atışı yapalım, işi bitirelim diyorsanız da katıl butonuna tıklayın. Orada üyelere özel seviyemize üye olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.